Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Survivor 2022 All Star 15 Ocak 2022 tarihinde TV8 ekranlarında yayınlanmaya başladı. Yarışmanın ünlüler ve gönüllüler takımında birbirinden ünlü isimler yer almaktadır. Biz de yarışmadaki isimlerin gerçek hayattaki sevgili ve eşlerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Anıl Berk Baki, 1991 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Yeditepe Üniversitesi Reklam Tasarımı ve İletişim Bölümünden mezun olmuştur. Anıl Berk Baki, yelken sporu ile ilgilenmekte ve aynı zamanda milli sporcudur. Daha önce 2018 yılında Survivor Gönüllüler takımında yer almıştır. Ortaya koyduğu başarılı parkur performanslarıyla akıllarda yer almıştır. Başarılı yarışmacı daha önce hiç evlenmemiştir. Şu anda ise İlayda Oral'la birliktedir. Elif Yıldırım Gören, 14 Şubat 1990 yılında Bursa'da dünyaya gelmiştir. Şu anda kendisi 31 yaşındadır. Elif Yıldırım Gören, 2012 yılında yaz olimpiyatlarında Türkiye'yi temsil etmiştir. 400 metre engelli yarışmasında uzmanlaşmıştır. 55 kilo ağırlığı ve 1,70 metre boya sahip olan atlet, Enka Spor Kulübü lisanslı sporcusudur. Elif Yıldırım Gören, Survivor 2020 yarışmasında Ünlüler grubunda katılımcı olarak yer almıştır ve kendisi başarılı bir performans göstermiştir. Şu anda da Survivor All Star'da ünlüler takımında yarışmaktadır. Başarılı sporcu şu anda Yalım Gören'le evlidir. Merve Aydın Filiz, orta mesafe koşan Türk atlettir. 17 Mart 1990 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Şu anda kendisi 31 yaşındadır. 800 metre açık hava ve salon Türkiye rekorlarının sahibidir. 2012 yaz olimpiyatlarında sakatlanmasına rağmen yarışa devam etmesiyle büyük ses getirmiştir. 2012 tarihinde Beyaz Rusya'da olimpiyat seçmeleri kapsamındaki yarışta koştuğu derece ile 800 metre Türkiye rekorunun sahibidir. Daha önce 3 kez Survivor'a katılmış, başarılı performans göstermiştir. Kendisi 2018 yılında Mehmet Akif'le dünya evine girmiştir. Çiftin bir oğulları bulunmaktadır. Çağan Atakan Arslan, 27 Ağustos 1989 yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Türk kickboksçudur. Çağan Atakan Arslan, spor hayatına basketbolla başlamıştır. 16 yaşında vücut geliştirmeye başlayan Atakan Arslan, 17 yaşında dövüş sporlarıyla tanışmıştır. Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'na parkur rekoru kırıp okul birincisi olarak girmiştir. 2016 yılında Survivor Ünlüler Gönüllüler programında Ünlüler takımına dahil olan Avatar Atakan, 5 ay süren zorlu mücadele sonrası Survivor şampiyonu olmuştur. Şu anda tekrardan Survivor'da yer almaktadır. Kendisinin oyuncu geçmişi de vardır. Başarılı oyuncu 2017 yılında Serap Korkmaz'la dünya evine girmiştir. Çiftin bir oğulları bulunmaktadır.
Furkan Kızılay, Türk oyuncu ve şarkıcıdır. 30 Kasım 1990 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Çocuklar Duymasın adlı televizyon dizisindeki Emre karakteriyle ünlenmiştir. Sinema filmleri ve televizyon dizilerinin yanı sıra reklamlarda da oynamıştır. Eğitimini Kadir Has Üniversitesi Enformasyon Teknolojileri bölümünde sürdürmektedir. 21 Ocak 2017 tarihinde yayınlanmaya başlayan 2017 Survivor Ünlüler Gönüllüler yarışmasında Ünlüler takımında yarışmıştır. Yarışmanın ardından 2018 yılında TRT1'de yayınlanan Aslan Ailem dizisinde oynamıştır. Şu anda Survivor All Star'da Ünlüler takımında yarışmaktadır. Başarılı oyuncu daha önce hiç evlenmemiş, şu anda ise Beste Güldalı ile birliktedir. Sema Aydemir, 17 Ağustos 1985 yılında Bursa'da dünyaya gelmiştir. Şu anda kendisi 36 yaşındadır. 400 metre engelli branşıyla tanınan Türk eski kısa mesafe koşucusudur. 2012 Helsinki Avrupa Şampiyonası'na katılmış ve 400 metre engelli ve 400 metre bayrak yarışında takım arkadaşlarıyla yarışmıştır. 2004 Atina Olimpiyat Oyunlarında bronz madalyası bulunan Türk çekiç atma sporcusu Eşref Apak'la 2016 yılında boşanmıştır. Çiftin Ali isminde bir çocukları bulunmaktadır. Sercan Yıldırım 5 Nisan 1990 yılında Osman Gazi'de dünyaya gelmiştir. Forvet mevkinde oynamış Türk eski milli futbolcudur. Sercan Yıldırım 2006 senesinin ilk bölümünde ise kariyeri için önemli adımlar atmaya başlamıştır. Sercan Yıldırım, Türkiye A milli forması olmak üzere toplam 64 kez milli formayı giymiş ve müsabakalarda 33 gol kaydetmiştir. Survivor 2020 yarışmasında ünlüler takımında yer almıştır. Yarışmayı 6. sırada elenerek bitirmiştir. Başarılı oyuncu 6 Aralık 2021 tarihinde Pilates ve yoga eğitmeni olan Nihan Yönel'le dünya evine girmiştir. Nisa Bölükbaşı 2 Temmuz 1998 tarihinde Prag'da doğmuştur. Daha 3 yaşındayken annesiyle sonra yalnız yüzmeye başlamıştır. 6 yaşındayken Çek Cumhuriyeti'ndeki en iyi takım için yüzmeye başlamış, aynı yıl içinde de profesyonel kayak yapmaya davet edilmiştir. Voleybolluk da yapmış olan başarılı yarışmacı 2018'de mimarlık okumaya başlamış, bu yüzden voleybolu bırakmıştır. 2020 yılında Survivor'a katılmış, ikinci kez Survivor'dadır. Yarışmacı Barış Murat Yağcı ile daha önce bir ilişkisi bulunmuştur. Şu anda ise Ogeday Girişken'le birliktedir. Berkan Karabulut 23 Eylül 1994 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 7 yaşındayken futbola başlamıştır. Daha sonra da pek çok spor dalı yakından ilgilenmiştir. 2 yıl A takım seviyesinde basketbolcu olarak oynamıştır. 2011 yılında Şeyh Edebali Üniversitesi'nde okumaya başlamıştır. 2015 senesinde eğitimini başarıyla tamamlamış ve mezun olmuştur. Kendisi 2020 Survivor'da yer almış, şu anda da Gönüllüler takımında oynamaktadır. Başarılı yarışmacı daha önce hiç evlenmemiştir. Şu anda ise Lale Onuk'la birliktedir.
Nagihan Karadere 27 Aralık 1984 yılında Kadirli'de dünyaya gelmiştir. Türk kısa mesafe ve engelli koşucu uzmanıdır. 2012 Londra Olimpiyatlarında A barajını geçerek olimpiyatlarda yarışmıştır. 2003 tarihinde Balkan Gençler Atletizm Şampiyonası'nda 400 metre branşında altın madalya kazanmıştır. 2012 Yaz Olimpiyatlarında atletizm 400 metre engelli seçimlerinde mücadele eden Karadere, hatalı çıkış yapınca yarış dışı bırakılmıştır. 2016 yılında Survivor'da yarışmış, yine 2018 Survivor All Star'da yarışmıştır. Şu anda 3. kez Survivor'da yarışmakta ve ünlüler takımında yer almaktadır. Başarılı yarışmacı Uğur Gökçe ile 2016 yılında boşanmış ve Ece Arven Gökçe adında bir kız çocukları vardır. Seda Ocak 17 Ağustos 1985 yılında Bursa'da dünyaya gelmiştir. Şu anda kendisi 36 yaşındadır. Eski milli atlettir. Üniversite eğitimini anaokulu öğretmenliği ve spor bilimleri bölümünde mezun olarak tamamlamıştır. Survivor 2019 yarışmasında finalist olmuştur. Sema Aydemir'in ikizidir. 2014 senesinde yine TV8 ekranlarında yayınlanmış olan Ninja Warrior Türkiye isimli yarışma programına da katılmıştır. Ancak yarışmada ilk turda elenmiştir. 2003 yılında dünya evine girmiş ve bir çocuk sahibi olmuştur. Gökhan Keser 9 Eylül 1987 yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Türk şarkıcı ve oyuncudur. 2005 yılında Türkiye Modellik Yarışması'nda ikinci olmuştur. Elde ettiği başarılarla gelen teklifler arasında 2006-2009 yılları arasında ATV'de yayınlanan 104 bölüm süren Selena dizisiyle kamera önüne geçmiştir. Birçok televizyon filmlerinde yer almış, ayrıca single çıkarmıştır. 2014 yılında Survivor Ünlüler Gönüllüler takımında Ünlüler takımında yarışmış ve ikinci olmuştur. Başarılı yarışmacı daha önce hiç evlenmemiştir. Son olarak kendisi gibi oyuncu olan Rüveyda Öksüz'de görünmüştür. Survivor'da destek verdiğiniz ünlüyü yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.